Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün abime çakıyorum. Sonunda cezamız var, karışım. Kazanan istediğini içirecek. Umarım kaybetmem. Belki ceza olarak bıyığını da kestirebiliriz. Değişebilir ceza türü. Bekleyin bakalım, oyuna geçince konuşacağız. Takımlar bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet.
That'll be enough for a positive result. I'm looking forward to this one.
Ananı sikeyim.
Genuine chance.
Ananın amına koyayım, pas attım.
And it's been missed. That was a turnaround in possession.
Pas ne?
Excellent positioning.
Mal ya.
Not a lot of respect for fair play there. The ref will surely take action.
Ananı sikeyim, penaltı mı bu da?
Anan.
Still not clear.
Well, the
The end. And the pass is incomplete. Nicely won.
Orospu çocuğu.
Edging ever closer to goal here. Can he finish?
Penaltı.
And they've scored to take a lead that's more than warranted.
Öğren bak, oyunu öğren öğretiyor bak. Öğren.
Elliott.
Önümden geçiyor. Dokunamıyorum çok
On to Luis Diaz.
Şimdi içinden geçeceğim.
He takes it on.
Ananı sikeyim.
And still danger here. And there's the equaliser.
Ya siktir git ya.
It's all square again.
Salak.
Biri body block yapıyor, diğeri oradan plase vuruyor arkadan.
well, here's the replay and the
Ağlayacak mı?
Yapmadı adam.
Good challenge, and a throw-in will follow. Well, let's get down to Geoff Shreeves now. Jeff, what's the update on that injury? Oh, hold on, Jeff.
Feeling down here is that
Goal coming maybe. And another.
Orası böyle yapacak bir şey yok şimdi.
Two goals in a matter of minutes. No wonder there's
Şa Aa. İkisi de güzel işte çok.
plenty of room out wide for Arsenal. Real opportunity.
Bin, bin, oğlum anan am ayısın.
Oh, superb. Right place, great save.
Siktir git lan.
Oh, it's a wonderful save.
Ha ne istiyorsun ya?
It comes at him quickly, very little time to react, but he just manages to keep it out.
Seninki köşeden beş tane çıkardı. beş.
It's great goalkeeping.
Tut ananın amı.
Oh, superb save.
Yani başka bir şans yok o.
He's done so well to keep that out.
Yapsın oğlum. Raya kurtarıyorsa o da kurtarsın.
Ee, daha iyi şu an formda.
Over it comes. And they've levelled it up.
Yapma be. Korner golü beleş gol ya.
Nothing to split them once more.
Saliba.
Oğlum Neymar'ı Ancelotti milli takıma almamış lan.
FETÖ'cü.
All square then, as they get things going again.
Neymar'ı almamış. Milli takım kadrosunu açıkladı.
Federico Chiesa.
Neymar o kadar iyi değil ki.
Neymar yok. Oğlum Neymar Neymar'dır lan.
Robertson.
İsimden dolayı girer de.
Oh, good defending, just when it was looking threatening.
Yok. İsimden dolayı da almamış işte.
Ancelotti zaten adam akıllı teknik direktör olsaydı Arda Güler şu an Yamal mı Arda Güler mi diye sormuyorduk.
Counter-attack coming, away they go. Looks a good ball. Oh, really good goalkeeping there. Lovely weighted pass. Diaz. Luis Diaz. A goal that gives them the advantage.
Eee?
Amında var mı ya? Verdiği faale bak ya. Peki üçte bak anasını satayım pas.
Oh, penalty given. And a huge chance to finish this off.
Baby shark tüttürürüt, baby shark tüttürürüt.
Yani karşımda Galatasaray var gibi amına koyayım. Ya şuna bak ya.
Penaltı amına koyayım, ceza sahası.
Ya ne penaltı atıyor kendini yere amına koyayım. Vücudunu koysun göt kadar çocuk amına koyayım. Bak anasını.
Sikerim ha, atmasana oğlum.
To finish it off here.
Buraya vurdum.
If there were any nerves, they didn't show.
Baby shark tüttürürüt, baby shark.
A well-taken penalty.
<laughs> Ya ben niye raktan şeyler öğrenip geliyorum? Amına koyayım ya. Bir yer yapıyor bir şak düz ne ya? Çetti oyunu ya.
Saka. This to get back into it.
Yeme ya, yeme ya.
It's in. Well, don't write them off yet. There's the goal
<laughs>
Geliyoruz yavaş yavaş.
that keeps hopes alive. And away we go again at four three.
yirmi saniye buçuk. Al.
Araya bir Kevin De Bruyne.
Now a sense that a late equaliser could be on the card.
Zın.
And they've done it. Level again with not long to go.
Aptallar oynamıyor ya. Niye oynamıyor topu?
The game brought to a halt. A free kick given for that.
Eski faul.
And the defence tight. Space now to get a crossover. And it's not the best of clearances.
Oyuncular bir ağırlık çöktü.
They found a way through. And it's in! An incredible
Oğlum oyuncular bir ağırlık çöktü amına.
Bana da çöktüğü için o iki golü yedim.
story here. The team that's a player down has the lead in the game.
Yoksa yemezdim ki. Koşmadılar. Yoksa santradan gol atmak kolay mı öyle? Bir ara pas attın gol oldu. Niye koşmuyorlar amına?
Well, here's the replay, and it's a nice through ball to split the defence. And the movement is good to get on the end of it.
Şak. Baby şak.
And it's a simple finish in the end.
Oğlum bari buna yetiş amına.
That's out of play. It'll be a throw now. Lovely weighted pass.
Bak bak bak. Ananı sikeyim.
What a chance here.
Koşmuyor ki adam.
And it's in. The goal to get us back to level pegging.
O da ya. Tertemiz ha.
Decent looking attack this. Salah.
Oğlum offside, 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 ona niye atmadı?
The referee points to the spot. Penalty.
Oğlum.
Sakin.
Sakin diyor ya bir de amına koyayım bak lan.
To restore the lead. A failure from the spot. A triumph for the keeper. Rice. And that's a throw-in. They'll have to win the ball all over again.
Kafasına çarptı.
Cody Gakpo. Looking to put the cross in. Can he finish? Oh, what a time to score!
Baby shark, baby shark, baby shark.
A goal to surely win the game.
Bak ya.
Played through nicely. It's there!
Yeme ya, yeme ya.
Time running out, and they've got the goal that
Baby
Baby, baby shark,
draws them level.
Has changed hands. This looks really good. Could we see a winning goal? Odegaard. And it's a penalty.
Ya hiçbir şey yok ya.
What a chance now to win the game.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Penaltı yok abi. Penaltı yok.
Nasıl yok oğlum, adamı
And the spot
Yok abi.
ittin, çelme taktım.
kick is seen as sufficient
Tam pozisyon al.
Hiçbir şey yok oğlum ya.
punishment. No yellow card.
Ya
Oğlum hiçbir şey yok.
Yeah, and I can
penaltı beyler yazın.
Kaymıyor, kaymıyor, kaymıyor bile.
understand the frustrations. He's lucky not to get a card
Kaymıyorsun zaten adam bacaklarından.
Altı atacaksın abi.
there.
Penaltı değil ya.
Yok o manyak mısın? Ne out atacağım? Saçmalama. Bunu out atarsam olmaz.
To put them in front.
Tutarsam tut.
Amanı sikerim he.
Still problems for them here.
İkim gitsin amına. Ne oldu ya?
And the whistle sounds.
Ne oldu? Ya amına koydum.
Göte bak taç.
Body shaming amına koyayım.
And he can turn away
Serdar Dursun.
Hareketlenmedi.
having done his bit.
Serdar Dursun.
Yazınıyor, yazınıyor.
And clinical from the spot.
Aradan geçen
It's in, no messing.
oğlum mal hareketlenmiyor bu.
Bunu atlayacağım oğlum, bilmiyor musun?
Biliyorum.
Tamam.
Atlamıyor.
Good penalty. And it's been put away.
Hareketlenince tuttu orası.
Scores. Found the corner perfectly.
We are the champions.
And he can turn away having done his bit.
Declan Rice.
And it's in. A really confident take.
We are the champions my friend.
And clinical from the spot.
Oğlum mallar.
It's in. Dead centre. Made it look easy.
Ananın amcı.
Oh, no.
Of.
When you try that, you have to make sure.
Ananı sikeyim. Kaptan. Kaptan mı?
In it goes to win the game.
Yeah.
Nerves of steel.
Şans işte penaltılarda anca
Yeah, he
Ee.
anca penaltılarda.
must have been nervous stepping up to take that, but he didn't show it at all. Calm as you like.
Altın gol olması lazım ama penaltılarda olmaması lazım.
I'd say he deserved it on the...
Neyse.
No. Aradan geçen yıllara. We are the champions my friend.
Days of anticipation have led up to this, an occasion worthy of a...
Thank you for joining us in Barcelona, although we know you were never going to session. It looks the right ball.
Offside. Hakem.
He's in here.
Oğlum Mbappe offside'e kalmama ihtimali mi var ya?
The first blow of the day struck
Oyun bozuk ya.
Ha, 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 ha.
early. one nil.
Mbappe, Mbappe.
Rafinha. Nicely played.
Oh, really good effort. Plenty of power, plenty of venom, but just leaning back slightly.
Gölgesi yeter gölgesi. Adamım benim. Şu seni rahatlatacağız. Ananı sikeyim çaldım topu. Ananı sikeyim ya. Ne yaptım ya?
Oh, penalty given. A chance to get back on level terms.
Elimdeki maçı veriyorum.
And the ref will take his name too.
Momentum sana geçecek şimdi. Ananı sikeyim.
Well, I don't think he had any choice, did he? You've got to be smarter inside the box.
Ya tutarsam ben de
This to level it up. And it's in. A show of composure from twelve yards out.
Panenka. Lewandowski.
Yaşamışım.
Yaşadı.
Poor ball, giving possession back cheaply.
Hakkını helal et.
He's in here.
Aa çok boş.
Çok kötü oldu be.
And that's not a bad save at all. In trouble now of their own making.
Ama
Dear, oh dear.
oğlum bana niye?
The keeper's had an absolute shocker.
Yaptığı böyle veriyorsunuz. Ben, ben bir şey demiyorum.
And a penalty to take a real grip on the game here.
Etti. Hak etti. Penaltıyı hak etti.
Yapı var amına koyayım. Yani bu İspanya'da da böyle, Real Madrid olunca V A R da giriyor devreye. Bu oyunda da böyle. İyi, iyi yapmışlar.
Hakkını helal et.
Çok gerçekçi bir oyun ya.
An even firmer grip on the game.
Hakkını helal et.
Harbiden çok gerçekçi bir oyun.
Well, if there were any nerves, they didn't show. A well-taken penalty.
Hakkını helal et.
Ya ne diyorsun oğlum sen de amına koyayım ya. Bak baba bak.
Şey var ya, hakkını helal et. Ben bunu nereye vereyim abi?
And the defender left behind. This to get back into it.
Yeme yeme ya.
There it is! A lifeline in this game.
Bak onu.
And surely momentum is with them now.
Bak onu yapıyordu da.
Incredible!
Bak helal.
The ball rolling again then, with Real Madrid just the one goal in front.
Ananı sikeyim, ne yapıyorsun geri zekalı.
Hakkını helal diyor herhalde, anlamadım.
Goes on past the defender. Having a look. And they complete the comeback from being two goals
Ya Yamal öyle boş bile tutsam atar ya.
Lamine o.
down. They're level now.
Rakip dedim atabilecek mi?
Çok yetenek bir sürü kadar.
Sen
Bırak oğlum çok boş ya amına amına.
Just needs the composure now. And there's the hat-trick. He'll be taking the match ball home.
hakkını helal et.
Olsun ya bak.
Çok iyi taktik.
Well, here we can.
Ağlıyorsun tabii oğlum.
Valverde. Mbappe. Mbappe.
Ya ben batamıyormuş amına koyayım.
And a goal to take them even further
Yalana bak.
Zaplarız oğlum biz.
clear.
Fucking Madrid.
Signing off in style.
Madridista.
Momentum her sikim onda işte arkadaşlar.
One thing's for sure, they've got to improve at the back.
Başka hiçbir şey yok.
They've been far too passive.
It looks the right ball. It's in.
Ha Allah şükür atabiliyormuş ya.
And of course it's in.
Kaleci gözü karşı karşıya.
It's a masterclass in
Ulan sikeyim şimdi.
Lewandowski. And it's in.
Ya ananı sikeyim, oyuncu değişti ya.
And they'll want to get the game restarted as quickly
Rüdiger'deymiş, onda kaldı.
Bu maç biraz momentum var bir doksanda falan gelmeseydi bu maç çok farklıydı.
as they can. They're not beaten yet.
Ha.
yedi, sekiz, dokuz, on hatta yani saydı pozisyonlar var zaten.
Well, here it is again, and this is a great team goal. They keep the ball moving, one and two touch
Evet evet evet. Tabii hocam.
Çünkü süre oynayacak standart.
passing, and then it's a calm finish.
Bitti zaten oğlum maç.
Well, that brings the match to a close.
Abi Almanca ağlamak olacak.
A frustrating day.
Yine koydum. Arkadaşlar ceza olarak Hakan şu siktimin bıyıklarını bana özenmesin, kessin. Cezası da bu. Kesince gelir sizin karşınıza.
Ya illa beş yaşa düştüm amına koyayım. Şunun tipe bak ya. Sağlık olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izleyen varsa yorumlarda se Neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.